Merhaba. Bu programa Dönem Sonu İşlemleri ders kitabının birinci ünitesinde yer alan Dönem Sonu İşlemlerinin Kapsamı bölümüyle başlayacağız. Programda envanter kavramı ve envanter çıkarma zamanı, envanter işlemlerinin aşamaları, değerleme ölçüleri, ticari kar ve mali kar başlıklarını ele alacağız. Türk Dil Kurumu'na göre envanter kavramı bir ticaret kuruluşunun para, mal ve diğer varlıklarıyla genel olarak borçlu ve alacaklı durumlarını nicelikleri ve değerleriyle ayrıntılı olarak gösterme ve mal ve değerlere ait döküm şeklinde tanımlanmaktadır. Envanter genel tanımıyla saymak, ölçmek, tartmak ve değerlemek suretiyle bilanço günündeki mevcutları, alacakları ve borçları kesin bir şekilde ve detaylı olarak tespit etme işlemidir. Bir işletmeye ait aktif ve pasif değerlerin belirli bir tarihteki ayrı ayrı miktar ve değerinin tayin ve takdiri olan envanter, Türk Ticaret Kanunu ve Vergi Usul Kanunu'nda envanter çıkarmak olarak ifade edilmektedir. Buna göre Vergi Usul Kanunu'nun 186. maddesinde envanter çıkarmak, bilanço günündeki mevcutları, alacakları ve borçları saymak, ölçmek, tartmak ve değerlemek suretiyle kesin bir şekilde ve müfredatlı olarak tespit etmektir tanımı yer almaktadır. Hem Türk Ticaret Kanunu hem de Vergi Usul Kanunu'nda ele alınan bilanço günü deyimiyle hesap döneminin son günü ifade edilmektedir. Vergi Usul Kanunu envanter işlemi yapmak zorunda olanları şu şekilde belirlemiştir. Bilanço esasına göre defter tutmak zorunda olan gerçek ve tüzel kişi tacirler, her türlü ticaret şirketleri, kendi isteğiyle bilanço esasına göre defter tutanlar, işletme defteri tutan mal alış satışı üzerine çalışan mükellefler, envanter işlemi yaparak faaliyet sonuçlarını belirlemek zorundadırlar. Envanterin ne zaman çıkarılacağını ilgili kanunlarımız belirtmiştir. İşletmelerin kuruluş tarihlerinde ve sonra da her hesap dönemi sonunda envanter çıkarmaları gerekmektedir. Bunların dışında işletmelerin birleşmeleri halinde birleşen işletmelerin her biri devir envanteri çıkarırlar. İşletmelerin çeşitli nedenlerle kapanmaları halinde ise tasfiye envanteri çıkarılır. Hesap döneminin son günü olan ve envanter ile bilançonun ilgili olduğu tarihe bilanço günü denir. Bu tarih genelde 31 Aralık'tır. Bazı durumlarda faaliyet süresi bir takvim yılından daha kısa olduğu halde bu süreler bir hesap dönemi sayılır. Envanter ve ona bağlı olarak da bilanço çıkarılır. Elde edilen kazançlar da bir yılın kazancıymış gibi vergilendirilir. Takvim yılı içinde işe başlayan ve işi bırakan mükellefler işe başlama ve işi bırakma tarihlerinde envanter çıkarırlar ve bilanço düzenlerler.
Bir önceki takvim yılı içinde faaliyette olup da takvim yılı içinde işi bırakanlar işi bırakma tarihinde envanter çıkarırlar ve bilanço düzenlerler. Takvim yılı içinde ise başlayıp devam edenler işe başlama tarihinde takvim yılı sonunda envanter çıkarırlar ve bilanço düzenlerler. Envanter işlemleri muhasebe dışı envanter ve muhasebe içi envanter olmak üzere iki aşamadan oluşur. Envanter işlemleri kapsamında iktisadi kıymetlerin fiili olarak tespiti ve değerlendirilmesi aşamaları muhasebe dışı envanter olarak kabul edilir. Bu tespit ve değerlendirme işleminden sonra bulunan sonuçların muhasebe kayıtları ile karşılaştırılarak hesapların gerçek durumu ifade eder duruma getirilmesi işlemi ise muhasebe içi envanter işlemi olarak kabul edilir. Muhasebe içi envanter gerekli düzenleyici muhasebe kayıtlarını kapsar. Ticaret Kanunu ve Vergi Usul Kanunu'nda tanımı yapılan, yılda en az bir kez yapılması zorunlu olan envanter muhasebe dışı envanterdir. Muhasebe dışı envanter, iktisadi varlıkların muhasebe defterindeki hesaplarda yer alan değerleri dikkate alınmaksızın bu varlık ve borçların tek tek sayılması, kontrol edilmesi ve değerlenmesi işlemidir. Muhasebe dışı envanter işlemleri ekranda görülebileceği gibi kendi içinde iki temel aşamadan oluşur. Sayım işlemleri işletmenin varlık ve borçlarının miktar olarak belirlenmesidir. Envanterde saptanan varlıklar ve borçlar ayrıntılı olarak envanter defterine kaydedilir. Ancak işlerinde geniş ölçüde ve çeşitli mal kullanan büyük işletmeler envanterlerini listeler halinde düzenleyebilirler. Envanter defterine söz konusu listelerin toplamı yazılır ve bu listeler envanter defteriyle birlikte saklanır. Değerleme işlemleri muhasebe dışı envanterin sayımdan sonraki aşamasıdır. Envanterde değerleme bir işletmenin varlık ve borçlarının bilanço günündeki değerlerinin belirlenmesidir. Değerlemenin amacı işletmenin belirli bir andaki iktisadi ve mali yönden gerçeğe en yakın durumunu ve hesap dönemi sonucunu, yani kar ve zararı tespit etmektir. Bu amaçla işletmeye ait tüm varlıklar sayılıp miktarları tespit edildikten ve borçlar da belirlendikten sonra tek tek para birimiyle çarpılarak değerleri hesaplanır. Muhasebede envanter işlemlerinin tamamlanabilmesi için muhasebe dışı envanterde elde edilen verilerin ve bilgilerin muhasebe içi envanter işlemleriyle bütünlüğe kavuşturulması gerekir. Muhasebe içi envanter işlemleri sırasında kayıt hataları düzeltilir. Muhasebe dışı envanterde bulunan tutarlar ve hesapların kalanları arasındaki farkları gidermek üzere muhasebe kayıtları yapılır. Değerlemede kullanılabilecek ölçü ve yöntemler çeşitlidir. Bu ölçü ve yöntemlerin neler olduğu muhasebenin genel kabul görmüş ilkelerinde Türk Ticaret Kanunu'nda ve Vergi Usul Kanunu'nda belirlenmiştir.
6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu'nun hükümlerine göre işletmeler finansal tablolarını düzenlerken bu kanunun değerleme hükümlerini dikkate almak zorundadırlar. Kanunda yer alan değerleme hükümleri Türkiye Muhasebe Standartlarında öngörülen değerleme esaslarıdır. Standartlarda yer alan değerleme ilkeleri Türk Ticaret Kanunu'nun 78-81. maddelerinde düzenlenmiştir. Vergi Usul Kanunu'nun 258. maddesi değerlemeyi vergi matrahlarının hesaplaması ile ilgili iktisadi kıymetlerin takdir ve tespitidir şeklinde tanımlamaktadır. Vergi Usul Kanunu'nun 261. maddesine göre değerleme, iktisadi kıymetin tür ve niteliğine göre şimdi sıralayacağımız ölçülerden biriyle yapılır. Maliyet bedeli, borsa raiçi, tasarruf değeri, mukayyet değer, itibari değer, raiç bedel, emsal bedeli ve emsal ücreti. Türk Ticaret Kanunu hükümlerine göre tespit edilen kar veya zarar, ticari kar veya zarardır. Türk Ticaret Kanunu değerleme ölçülerinde Türkiye Muhasebe Standartlarındaki değerleme ölçülerinin uygulanmasını öngörmüştür. Vergi kanunlarının ölçülerine göre hesaplanan kâra ise mali kar veya zarar denir. Vergi kanunları faaliyet sonucunun hesaplanmasında bazı giderlerin indirilmesini kabul etmezken kazançları ise vergiden muaf veya istisna tutmuştur. Bir başka anlatım ile vergi kanunlarına göre vergi hesaplaması yapılacak matrahın tespitinde vergisi istenmeyen bazı kazançların varlığı ile birlikte indirimi kabul edilmeyen giderler bulunmaktadır. Vergi kanunlarında kar vergilendirme açısından ele alınırken Türk Ticaret Kanunu'nda ise üçüncü kişilerin haklarının korunması açısından ele alınmıştır. Bu programda dönem sonu işlemleri ders kitabının birinci ünitesinde yer alan dönem sonu işlemlerinin kapsamı bölümünü ele aldık. Bölümde yer alan envanter kavramı ve envanter çıkarma zamanı, envanter işlemlerinin aşamaları, değerleme ölçüleri, ticari kar ve mali kar başlıklarını ele aldık. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.